Arkadaşlar, bugün sizlerle Game Center'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Creeper'la maden. İlk önce ben şöyle bir büyüklükte maden bulduk bu arada. Ha, yine mi? Ulan bir de şurada yaparız. Maden falan yok. İlk önce 1, 2, 3, 4. Ben bu kadar yapıyorum. Siz. İlk önce cevherler deneyelim. İlk önce demir cevheri. Sonra Creeper'ı buraya koyduk. Vuruyoruz. Patlıyor. Ve gördüğümüz gibi demir cevherleri orada. Altında da deneyelim. 1 altın olur mu tam bilmiyorum. Şöyle yapalım. Şuraya bir creeper. Şuraya bir vuruş. Patla. Bakın altında gördüğünüz gibi orada. Burayı deneyelim. Tam burada. 2, 3, 4. Nerede? Lapiste kaldık. Sonra bunları vuruyoruz. Neyse başka madenlerde de olmuyor. Patlat. Bak gördüğümüz gibi lapisler geldi. Bununla yani mesela taş toplamak istiyorsunuz da. Mesela taşa çok ihtiyacınız var. Akşam oldu, creeperlar falan. Creeper'ı patlatın taşın yanında. Alın size taş. Ve bu bölümümüzün sonuna geldik. İyi günler.